Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Son dönemde hem akademik çevrelerde hem de kamuoyunda çocukların gelişimsel farklılıklarına dair konular daha çok gündeme gelirken otizm bu farklılıklar arasında özellikle dikkat çekiyor. Peki ebeveynlerin bu konuda nelere dikkat etmesi gerekiyor?
Sayımız çok arttı. otuz bir çocuktan bire düştü. Yani her otuz bir doğumda bir çocuk otizmli olarak görülüyor. Aileler nelere dikkat etmeli? Çocuk altı aydan sonra bize nasıl tepki veriyor? Yani bir farklılık arıyoruz çocuklarda. Çocuk duygusal alışverişi yapabiliyor mu? Çocuk e, ismine tepki verebiliyor mu? Anne ile bağ kurabiliyor mu? Gibi semptomlarda, yani basma kalıp hareketleri e, bu aylarda da görebiliyoruz. Bu semptomları görüyorsak mutlaka bir uzmana danışmamız gerekiyor.
Otizm spektrumunda karşılaşılan sorunlar yaşamın birçok alanını etkileyebiliyor. Otizmde multidisipliner yaklaşım etkili bir tedavi sürecine önemli katkı sağlıyor.
Temel problemlere baktığımızda çocuklarda bir etkileşim problemi, yani iki yönlü sinyalleri kuramıyor, sinyalleri karşı tarafa iletemiyor. Kendi iç dünyalarında bir e, dünya yaratıyorlar ve bu çocuklarda konuşma çok gecikiyor diyebiliriz. Temel problem etkileşim, etkileşimi etkileyen problemler neler diyebilirsek bir bağırsak problemi, beyin bağırsak ilişkisini kuramaması ve bunun sonucunda da çocuğun duysal sisteminin etkilenmesi, yani dışarıdan ve içeriden aldığımız verilerde işlemleme problemleri diyebiliriz. Bu çocukların ihtiyaçları da çok farklı. Yani klasik eğitimlerin yanında çocuğun bir duysal ihtiyacı varsa duyu bütünlemeyle çocuğu desteklememiz gerekiyor. Çocuğun bir disbiyozis problemi varsa, bağırsak sindirim problemleri varsa, eliminasyon problemleri varsa, toksite ve metabolizasyon problemleri varsa burada da çocukların e, tıbben desteklenmesi gerekiyor. Ayrıca temel problem etkileşim olduğu için çocukla etkileşim temelli çalışılabilecek programlara yönelmemiz gerekiyor. Multidisipliner yaklaşım dediğimiz olay sahadaki birçok uygulamayı, birçok e, bilimsel yaklaşımı çocuğun problemine yönelik uygulama aşamaları diyebiliriz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.